Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Galatasaray AZ Alkmaar rövanş maçı ile birlikte karşınızdayız. Her zamanki gibi babamla çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle sözü ben babama veriyorum. Baba, ilk maç 4-1, rövanş sendeyiz.
Vallahi ilk maçta bir hezimete uğradık ama kadro çok kötüydü gerçekten. Bugün kadro öyle değil arkadaşlar.
Hayır.
Herkes rahat olsun. Abi yenebilirsin, yenilebilirsin, elenirsin, elersin, her şey olabilir. Ama bir takımın yapması gereken, bir futbolcuların yapması gereken görev ne? Çıkacaklar, aslanlar gibi mücadele edecekler, savaşacaklar, ellerinden geleni yapacaklar.
Helal olsun. Ha.
Biz de taraftar olarak mutlu olacağız.
Evet.
Öncelikle yeneceğiz, 3 puan bir ülkemize puan olarak kazandıracağız.
Ha.
Ondan sonra da tur atlamak için elimizden geleni yapacağız. Ondan sonra da Fenerbahçe'yi bekleyeceğiz. Yapacağımız iş bu.
Evet arkadaşlar, babam çok güzel yorumladı. Ben de şu yorumu yapmak istiyorum. Öncelikle maçı kazanacağımızı düşünüyorum ama tur için yeterli olur mu onu bilemiyorum. İnşallah 5-1 gibi bir skorla yeneriz de rahat turu atlarız. Uzatmalar da olursa kötü. Galibiyet bekliyorum ama tur beklemiyorum açıkçası. Bugün Sallai, Jelert yine kadroda. Bugün tek güzel haber Berkan'ın olmayışı. Onun haricinde eldekilerle oluşabilecek en iyi kadro. Muslera neden yok onu da anlamadım. Herhalde Fenerbahçe maçına mı saklıyor bilmiyorum.
Evet.
Biz yavaştan videoya geçiyoruz.
Yok, kadro fena değil. Kadro yapısı güzel.
Salah'ı ve Jelert'e güvenmiyorum ama inşallah kazanıp turu geçeceğiz arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Görüşmek üzere. Kim tutuyor bu adamı ya? Koydu işte, koydu.
Lahdo'dan pas. Şimdi yerden vuruş Abdülkerim.
Koydu.
Aman dikkat ediyor Günay.
Günay helal lan.
Günay çıkardı atakları sürüyor.
Allah koydu.
Sol ayak vuruş. Sanchez kale ağzında.
Lan kimse müdahale edemiyor mu ya?
Önce Günay sonra Sanchez.
Arkadaki adamlar alsanıza ya.
Defansa baksana, kimse kimseyi tutmuyor ki.
AZ Alkmaar atağa devam ediyor.
Ya kimse kimseyi tutmuyor. Nasıl bir oyun var ya?
Maikuma
Faul, faul.
topu AZ Alkmaar'a veriyor.
Ya Sallai geri git ya.
Yardımcısının uyarısında Anthony Taylor.
Ben küfür edeceğim sana ya.
Lan %100 gol lan bu.
Eray'da AZ Alkmaar izin vermedik.
At aradan. Vur. Lan kaleye dön.
Osimhen, Şalay, Şalay kaleci Oğuz Oduro.
Ah be senin ya.
Korner.
Ya Osimhen sen vursana be kardeşim ya.
İlk maçta golünü atmıştı Şalay.
İyi iyi hadi.
Yine denedi.
Olsun gene iyi.
Oğuz Oduro çıkardı.
Ya yok be Salah'dan ne olacak vuruşundan ya.
Gene iyi vurmuş lan.
Ya boş ver Salah'ı.
Mertens topun başında.
Yavaş vurmuş biraz. Biraz hızlı gitse.
Boş ver Salah'ı.
Biraz yavaş gitmiş. Tam köşeye.
Şimdi köşe.
Nasıl olacak o?
Gol geliyor.
Şimdi yerden orta.
Aha da gol.
Ferhat bıraktı.
Perret. Oy.
Neyse ki kapattık orayı. Atakları sürüyor
Oo.
Oo!
Günay. Günay korner.
Vallahi Günay Muslera'dan iyi oğlum ya.
Of of of.
Rebic
Gol geliyor.
Vallahi Günay daha çok güven veriyor bana biliyor musun?
çok farklı oynuyor ilk maçta.
Olmaya başladı lan bu kaleci.
Ceza veriyor.
Gol geliyor.
Vallahi Günay çok güzel olmaya başladı.
Szymanski. Lahdo.
Oy. Perret. En arka direk bomboş.
Ferhat'tan pas.
Oy. Koydu. Adam Günay.
Şalay.
Günay'a bak.
Yine. Müller bomboş Günay.
Şu kurtarışa bak Günay.
Yemin ediyorum Muslera yediydi onu.
Günay 0, AZ Alkmaar 0.
Vallahi. Vallahi yedi billahi yediydi ya.
Şu ana kadar maçta tuttu takımımızı Günay.
Bunu yerdi. Bunu yemişti. Bunu yemişti.
Günay 1 AZ Alkmaar.
Torreira.
Aman Günay 0 AZ Alkmaar 0.
Sanchez yerini oynadı.
Oy çok güzel.
Dikkat oynadı. Cuesta. Cuesta doğrudan kaleye dışarıya.
Çok kötü. Çok kötü bir vuruş ya.
Kaleye yöneldi top. Out.
Salağa bakar mısın? Takımda kimse ne yaptığını bilmiyor ki ya. Vuruşa bak.
Ya sen kaleye niye atıyorsun topu kardeşim? Atsana ortaya ya.
Owusu Oduro.
Oraya atmak istemedi ki zaten.
İşte atma.
Rastgele top vuruyor adam.
Poku'yu şimdi Poku Yeler'den
Jelerti de geçti. Poku. Poku koydu şimdi. Allah.
verdi pasını Maikuma
Oy paslara bak.
Kendi kendine gitti lan
Of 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 of.
top ağlarımızda.
kaleye.
Helal olsun. Adamlar çok güzel oynuyor. Vallahi ben bu AZ Alkmaar'ı tebrik ediyorum kardeşim. Galatasaray'da ruh denen hiçbir şey yok.
İlk yarının sonlarında
Yazıklar olsun. Hiçbir şey yok. Adamlara helal olsun abi.
Japon sağ bekiyle öne geçti AZ Alkmaar.
40 dakika bir tane pozisyonu yok daha ya.
Sağ bekiyle gol attı adamlar lan.
Ya boş ver sağ bek ya.
<laughs>
Bundan önce 5 tane pozisyon kaçırdı adamlar ya. Senin daha pozisyonun yok ya. Sağ bek sol bek ne önemi var ya.
Yine
Şuraya bak.
zorladı savunmamızı.
Poku'ya bak. Hop hop.
Pozisyonu hazırladı. Sara müdahale etmeye çalıştı.
Bomboş.
Maikuma
Sarı attı golü ya. Mavi kuma falan şey falan yapmadı baksana.
öne geçti AZ Alkmaar.
Adama çarptı gol oldu. Sara vurdu topa.
Ya bu takım zaten bunları geçse de hiçbir şey olmaz ya. Hemen elensin. Hemen dönün ya. Hemen dön derbiye hemen. Hemen derbiye doğru dönün hemen.
Oyun yeniden başlıyor.
İlk yarı biter.
Ve ilk yarı bitti.
Ve ilk yarı sonucu arkadaşlar Galatasaray 0 AZ Alkmaar 1. Öncelikle Galatasaray 0 demek de istemiyorum. Günay 0 AZ Alkmaar 1.
<laughs>
Günay tek başına mücadele etti.
Adam kaç tane gol kurtardı ya.
Vallahi helal olsun. Onun haricinde Galatasaray zaten çok kötü. Hemen derbiye geçmesi lazım bu takımın. Maçtan önce Galatasaray kazanır mı? Kazanır diyordum. Ama turu geçemez diyordum. Galatasaray gol bile atamaz <laughs> diyorum.
<laughs> Ya yok o kadar da değil ya.
Galatasaray gol bile atamaz. Avrupa'ya zaten ilk başta veda etmiştik. Orada artık derbiye yavaştan geçiyoruz. Sözü ben babama bırakıyorum.
Valla söylenecek bir şey yok. Bu kadroyla bu kadar olur. İkinci yarıda da devam edeceğiz. Fenerbahçe'yi bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Lige devam.
Parrott'tan pas. Belic.
Oy koydu.
Şimdi sert şut ve ikinci yarıda oyuna giren Casillas
Oo, ne güzel attı be. Vallahi helal olsun.
Güzel attı.
ikiye çıkardı 55'te.
Müthiş gol, müthiş. Tam köşeye. Helal olsun lan.
Ceza sahası dışından sert bir şut ve
Adamlardan topu alamıyor ki zaten.
Casillas'la ikinci golü buluyor AZ Alkmaar.
Topa değme şansın yok ya. Şu Kerem Demirbay'a bak.
Çıkarken kaptırılan top.
Topu alan değen yok ki topa.
Cassius.
Ha. Adamlara değen yok ya.
Fark 2.
Adam rahat rahat önünü açıyor, vuruyor oradan. Hiç gelen yok.
Torreira'dan pas Sara'ya, Sara bıraktı.
Vur lan!
Osimhen!
Ha.
Victor Osimhen fark 1'e iniyor.
Sonunda attı bir tane.
Cassius'a cevap gecikmiyor. Victor Osimhen Avrupa Ligi'ndeki bu sezonki 6.
Mermi gibi vurdu ya. Vur şöyle diyorum ya.
golü. Sert vurdu, golünü attı.
Atacak abi. Atamazsan evet.
Osimhen Sara şık bırakıyor, akıllıca bırakıyor. Osimhen sert vuruyor. Topu ağlara gönderiyor.
Daha müzik çalıyor.
Nasıl bir jelat ya.
Belic,
Daha müzik çalıyor adamlar ya.
Torreira
<laughs> Ya eğlendireceksin, o kadar insan gelmiş. Ne yapacaksın ya? Ya yatmalar matmalar var ya, hiçbir şey yok ha.
yerde. Şalama, Cassius ceza sahamıza gönderdi.
Bomboş. Oo!
Perat Günay çıkarttı.
Oo Günay!
Ayağıyla çıkardı Günay.
Günay!
Şimdi Metehan'la çıkmak istiyoruz.
Günay!
Mete, Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper yerden oynadı. Sol ayak vuruş, gol!
Gol attı lan. Sallai.
Tabii.
Şalay!
Yere git ya.
İlk maçta olduğu gibi Şalay yine attı golünü.
<laughs> Her iki maçta da gol attı adam, beğenmiyor.
2-2.
Ya boş futbolcu.
Ya olsun bu oğlum, eğleniyoruz işte ya.
2-0'dan döndü Galatasaray. 70-2-2. Berkan akıllıca pas.
Sonunda şu Barış Alper bir tane top çevirebildi içeri.
Barış Alper yerden çevirdi.
Hayret ya.
Sol ayağıyla gol attı.
Hayret Barış Alper.
Şalay ilk maçta sağ ayağıyla, rövanşta sol ayağıyla.
Nasıl çevirdin inanamadık ya.
Galatasaray formasıyla ikinci Avrupa maçı, ikinci gol Şalay.
Aha Poku bu sefer attı.
Poku topu taşıdı, Poku çalımını attı.
Attı bu sefer, attı Poku. Bu sefer attı. Ulan yine Günay.
Poku ve Günay.
Günay'a bak, helal olsun lan.
Karıştırdı. Bir yenisini ekledi Günay.
<laughs> Yine Günay.
Yok abi, gerçekten Muslera'dan iyi kaleci ya.
Günay, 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 Günay.
Faul düdüğü.
Yemin
Orta, sekti top, bomboş pozisyon, top direkten döndü neyse ki.
Oo! Direkten.
Maikuma.
Kasius'un kafası top direkten dönüyor.
3 kişinin arasında topu adam taca yaptırıyor, görüyor musun ya?
Maikuma,
Lan bu kadar mı zayıfız biz ya?
Kasius, Kasius,
Oha. Oy. Oy. Aha koydu üçü.
Koopmeiners, Koopmeiners top direkten dönüyor.
Oy. O anda koydu Allah Günay.
Sonrasında Günay.
Günay.
Gole izin vermiyor Günay. Taraftarlar
Ya gerçekten.
Helal lan Günay. Helal lan.
Muslera bunları yapabilir mi oğlum?
Yok abi şunlara.
Kalkamaz oğlum orada.
Hop Günay'a bak.
Direkten dönüyor top.
Baba baba baba.
Yerdeyken hamleye bak bak bak.
Sonrasında
Of.
Bu hareketi herkes yapamaz oğlum.
çabuk hamle yaparak gol ve
Bitti.
Ve maç sonucu arkadaşlar Galatasaray 2, AZ Alkmaar 2, UEFA Avrupa Ligi'ne veda. Hemen dönün diyorum.
Hemen lige dönüyoruz.
Hemen eve dönün.
Hemen lige dönüyoruz.
Hemen eve dönün. Zaten bir dakika.
Pazartesi günü çok önemli bir maçımız var.
Bu maçı zaten kazansak da Galatasaray'ın ben hiç ilerleyen turda bir şey yapacağını da düşünmüyordum zaten. Çok da iyi oldu. Avrupa Ligi'ne hemen veda. Hemen dönsünler. Derbiye odaklansınlar. Babama veriyorum sözü.
Allah söylenecek bir şey yok. Fenerbahçe maçını bekliyoruz. Avrupa'ya veda ettik. Yolumuza ligde şampiyonluğa gidebilmek için devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yeni gelen futbolcuların adapte olmasıyla bir an önce şampiyonluk yolunda devam edeceğiz. Bu kadro çok zayıf, onu söyleyeyim.
Yani baştan da dediğim gibi Salah'ı, Jelert çok yetersiz futbolculardı. Ben yenerek veda edeceğimizi düşünüyordum ama o da olmadı. Sağlık olsun 2-2. Zaten turu ilk maçta vermiştik. Buradan da artık derbiye yavaştan odaklanma zamanı. İnşallah derbiyi kazanırız diyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup yorum like yapmayı unutmayın.
Galatasaraylıların Galatasaray camiasını ve taraftarları affettirebileceği kendilerine tek şey Fenerbahçe'yi yenecek ve kendilerini affettirecekler. Başka tek çare bu kaldı arkadaşlar. Bekliyoruz Fenerbahçe'yi.